Beyler herkese bu müthiş zombi abilerimizin yanında selamlar diyorum. Bugün Killing Floor oyununun bir tanıtımını yapacağım size. Daha demin çıkarttım seslere, sakın şey yapmayın, onlar öyle sesler. Başlayalım. Killing Floor güzel, eğlenceli bir oyun. Ben severim yani. Güzeldir yani, güzel, kötü ya, güzel ya, güzel yani, kötü ya, güzel ya, iyi ya, iyi. Şimdi burası iyidir ya. Burası iyidir. Kısa olsun beyler, kısa olsun. Beginner da fazla kolay ama neyse artık. Normal yapalım. Play diyoruz. Yani play. Play oyunlarda en çok geçen sözdür aslında değil mi ya? Play, play, play game, play, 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 restart, save. Neyse bugün ben bir şeyler oldu bana. Bugün bizim sınavlar bitti. Sınavlar finish. Ben oldum bilgisayar manyağı yeniden. Hatta bugün bakarsınız bir tane daha video gelir. Lead and Gold, Lead and Gold diyorum. Oh, Lead and Gold'un bir videosu gelir. Online çok güzel bir kovboyculuk oyunu, kovboyculuk. Yeehaw! Yine bir Just Cause 2'nin ikinci bölümü mü gelir artık bilmem. Belki de ikisi birden, üçü birden gelir. Bu video kesin gelecek ve diğerlerini bilmiyorum artık. Woohoo! Biz komandoyuz beyler. Komandolar iyidir. Evet. Call of Duty Survival tarzı bir oyun. Güzel bir oyun. Öneririm. Ninjalık yapalım beyler ya. Woo! Woohoo! Woohoo! Allah. Allah. Heh. Oh kafayı göm. O abimiz kim ya? O abi kim ya? Abinizi de mi getirdiniz ya? Patla abi. Bunun göbeğini atacağım bak. Bunların kafasına ucuz sıkıyorsun da. Aha kafasına sıkıyormuşuz lan bunu. Pardon zombilere var sözüm. Şu trader'da ne kadar yavşak bir şeydir ya. Oradan konuşmayı biliyor. Yok silahım var. Bana ne lan? Biz burada elin zombileriyle uğraşıyoruz. Killing Floor güzel de iyi peki tamam oynuyorsunuz. Multiplayer gayet güzel oynuyorsunuz. Emek veriyorsunuz. 30 dakika bir bölümü oynuyorsunuz bazen. Tamam bitirdin. Ne oldu? Level diye bir sistem yok. İşte level sistemi. Oyunlarda olması gereken sistem kesinlikle. Silah. Yani level sistemi olsa yani küçük bir şey. Şunu bir ay yanlış şey yaptım. Neyse. Şunu bir ninjalık, zombilik diyorum. Ben de kafayı buldum. Vallahi kafayı buldum.
Şimdi beyler markete gidiyoruz. Shopping. Shopping. Ne haber abi ya? Kaç? 50 saniye sonra. Oh. Hoppali hippili hoppili hoppili. Burası da güzelim yer ya. Türkiye'de şu ya, Türkiye'ye şöyle bir yer açmaları lazım. İlla Amerika'ya mı gideceğiz şöyle bir yere gitmek için ya? Elin gavur ülkesine gidiyorlar böyle. Olmuyor böyle. Olmuyor. 787 dolar. Gayet güzel. Ben mini alırım. Ne alırım biliyor musunuz? Ben mini alırım. Hiçbir şey almam lazım. Bu aldığı kuzenimi alsam olmaz. Hiçbir şey almam ki ben ya. Hand cannon alırım ben. Hand cannon. Hand cannon. Hand cannon. Hand cannon. Hand cannon. Hand can. Hand cannon. Hand cannon. Neyse. Tamam işte. Ay yanlış yaptım. Oto filan mı? Heh. Pardon. Pardon, herkese özür dilerim. Bahşediyorum. İnşallah bahşediğimi kabul edersiniz. Bahşetmek ne demekse artık. Ne oldu lan?
Oh, creepy crawlies. I suppose the little bastard got too.
Oh creepy little bastard. Oha oha oha. Bunlar görünmez kuşlar. Uf uf uf. Görünmezmiş lan, müthiş vurdum ha.
A hero?
Lan oha oha bağırdı. Allah kulağımı diktin yer. Lan! Wow! Oh, wow, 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 wow. Evet. Güzel. Çok güzel. Zor ama ya bu. Birazcık para gelmesi lazım. Öf. Öf, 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 öf. Öf. Soldaki video ne lan böyle? Hangi oyun lan bu? Merak ettim lan, hangi oyun bu? Red Orchestra. Lan! Bu oyunla Red Orchestra'nın şeyi aynıymış lan. Neyse iyi. Ulan ben normalde oynayamam ki. Hele burayı hiç oynayamam. İlk bölümü de bitiremedim. Benim şeyimden değil. Bu oyun online için yaratılmış bir oyun. Ya online şeyli. Ya benim yanıma birkaç kişi daha lazım. Ay yeter ya. Bir sıçmadığım kaldı zaten. Lan mayı işte bu yüzden kafasına vurmuyoruz biz bunu.
Wow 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 wow, ah ah. Ya beyler durun ya. Exit. Yok o değil. Exit dersem direkt çıkar. Sola. İlk yer. Şöyle beginner'la bitirelim şunu yani. Şöyle müthiş silahlar alalım. Şu var ya, şu bak soldaki, bakın bakın. Oradan tam var yani. Elindeki minigun. Bu eskiden neymiş de böyle bir zombi olmuş ya? Ne şimdi böyle boğacan bir herif mi var? Neyse ya. Palyaço hiç sevmemişimdir zaten. Palyaçoyu hiç sevmem ben. Çok kötü palyaçodur. Oh gelin gelin. Size sürprizim var, gelin. Sürprizim var. Sürpriz. Sürpriz. Ay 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 ay. Of. Ah ah ah. Allah. Ha vurmuş. Ben de ne biçim kazmayım diyorum ya.
I'm moving. See you when you've got the job done.
Oh abimiz geliyor ya. Şu kafanı bir koparalım senin. Aa direkt öldü lan. Lan. Şu imleç niye yapmazlar ki ya? Zombi oyun diye mi? Tamam zombiler iyi diyoruz ama tek bu tür zombiler olsa sıçtı. Bak. Herife bak ya. Ay. İşte slow motion. Woohoo.
Shop will open soon, lads. Head this way.
Oho. Şunu alalım. Uuu, Kevlar Assault Vest aldım ben. İyi bir bal. Oh artık kimse.
I'll tool you up just right.
Nerede? Aha. Hoş lan. Hoş bakalım. Din di di din di di dü dü. Of, seri paramız da var var ya. Bir dual hand cannon alırım var ya, alırım bir de alırım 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 alırım. Aldım aldım bile aldım aldım. O silahım bitti. Uf be. Şöyle bir Max Payne hesabı. Neyse. Başka nelerim var dostum? Grenade mi? Oha. Hadi sizin için el bombası alayım. Aa grenade varmış lan zaten. Lan! Aha! Evet ben grenade'i şimdi keşfettim. Valla. <laughs> Ya niye sadece bu silahlar var? Niye? Bak bak bak. Silah oluyorsa göstereyim size şu özelliği. Ya of. Şimdi oluyor mu? Ay lan. Neyse. Ha bak şimdi oldu bak. Kapa ha. Şunu bir monteleyelim bakın böyle. Oh dın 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 dın. Ya şöyle ya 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 ya.
Ya. Şimdi zombiler fırsat giremeyecek ya. Yok.
That's some good stuff I sold you.
Evet.
Put it to good use.
He, konuş. Oha! Üzerine binerim senin.
Spiders.
Müthiş silahım var. Lan siz nereden çıktınız?
Stay sharp.
Hey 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 hey. Ağır olun. Ağır ağır. Bekleyin. Bir reload yapayım. Ya bir dakika dur ya.
Oh, I see you've been out in the sun too long.
Ha şöyle. Uhuhu. Öl. Allah yapamadık değil mi? Allah. Yapam. Yap yap yap.
Shop will open soon, lads. Head this way.
Yes. Adam olacaksınız. Adam olacaksınız. <laughs>
The shop is open, boys. Come get me.
Boys. Niye boys diyorsun abi sen? Bir kişi var burada. Ben online oyun olduğu için aslen. Asl olarak aslen. Left 4 Dead 2 çakması değil. Hiç değil. Hiç hiç. Yani alakası bile yok. Uhuhu! Ne buldum beyler yerde? <laughs> Yuhuu. Aha. Hihi. Bir şey unutuyoruz ya. Şuradan çevrim dışı. Olmuyor değil mi böyle reklam? Hı. Şimdi şu dual handgun'u satsam. Sattım 1815. Çok güzel. Tamam, biz böyle yaşarız. Merhaba zombi kardeş. En ezik silahımı alayım da. Aç çekmesin. La en ezik. Ha, yanlış yaptık. Oo. Ne güzel bir efekt yapıyorlar. Baksana. Çok seksi. Yani. Şunu alırsam. Olmuyor. Hehehe. Bakın money money, en son tur money money yapacağım. Shotgun. Var ya deşerim bununla. Shotgun'umla deşerim. Hiç gitmek istemiyorum. Heh.
That's some good stuff I sold you.
Anca tekmelersin zaten.
Put it to good use.
Oha! Oha! Öyle demek istemedim zombi kardeş.
Get her before she gets too close.
Ya bu kötü lan! Woo!
Hell, she'd have hurt some of boys.
Don't forget about me, boys. Come and find me.
Ha, bağırmadın kalmıştı zaten bir kulağımız. Yeter lan!
Çıkın lan önümden.
Get this thing off me.
Neyse 5 tane kaldı. Lan ne biçim bağırıyorsun?
Shop will open soon, lads. Head this way.
Oh be. Kurtulduk. Woo!
Come and get 'em.
Neredesin?
Lovely big guns.
Lovely big guns. İyiymiş. İyiymiş beyler. Aha. Bu ne lan böyle? Ana! Lan buradan bu şeyin ne işi var? Kaçak yapmış buradan biri. Exit. Exit. Of, font ama. Bizim elimiz ne büyük lan, baksana. Öküz gibi elimiz var. Sol elimiz sağ elimizden daha büyük yalnız. Vallahi daha büyük. Baksana sol eline öküz gibi maşallah. 4000. Ben şu handgun'u satarım. Shotgun'u da satarım. Var ya 5000 para. Ne istersen al sana. O ne dükkan lan bu? Wow. Bir delilik yapayım mı lan? Başka silah yok mu? Fireball Launcher. Piu. Oh, bin lan.